Evet arkadaşlar, Binance T R ile Binance Global hesapları nasıl birleştiriyoruz? Nasıl birbirine bağlantı kuruyoruz? Hadi gelin hemen göstereyim. Şimdi arkadaşlar öncelikle Binance Global'e ve Binance T R'ye giriş yaptıktan sonra Binance T R'ye para aktarıyorsunuz. Binance T R cüzdanınızı kullanmak için şunu yapıyorsunuz. Binance Global'e geliyoruz arkadaşlar. Binance Global ana sayfasındayım gördüğünüz gibi. Cüzdan kısmına tuşluyoruz. Bakın şuradaki cüzdan kısmına tuşladım. Spot üzeri seçiliyken transfer diyoruz arkadaşlar. Transfer dedikten sonra bakın alıcı, alıcı şurada görmüş olduğunuz alıcı yanında çapraz marjin seçili. Çapraz marjin üzerine tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın burada aşağı doğru indiğiniz zaman burada Binance T R gördüğünüz gibi bakın şurada. Binance T R tuşluyoruz arkadaşlar ve şimdi size artık Binance T R'de bağlantınızı kurmuş oluyorsunuz. Binance T R hesabında sizin ne vardı? U S D T vardı hatırlarsanız. Geliyorsunuz bakın U S D T diyorsunuz. Burada maksimum al diyorsunuz ve daha sonra transfer onay ediyorsunuz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi size iki tane hem cep telefonunuza hem mail adresinize bu kodları gönderiyor. Bu kodları gönderdikten sonra buraya elle ikisini ayrı ayrı yazıyorsunuz. Gönderi basıyorsunuz. Artık Binance T R hesabınızdan Binance Global hesabınızı para çekilmiş oluyor arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte artık Binance Global'den faydalanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, serimizin devamındaki bir sürü videolarım var. Bunları kaçırmayın. Kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.